Akşam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DLS'nin 16. yani son haftası.
15. haftadan son.
Ne diyor bu?
15. haftadan şampiyon olunca biz onu rahatlık baba.
Ofansif oynayacağım.
Sen Fatih misin? Urur.
Cinnet yok.
Cine cine tennim. Ananı senaryoya girdim.
Osimhen ne güzel sakatlanmıştı lan. Şey diyeceğim, Pedro koysana.
Ya az önce birisi yazdı ki Enes sen iPhone kaç kullanıyorsun?
Lan niye Pedro koysun oğlum?
Benim telefonum yok.
Kaçacak kadar yok.
Uy, voley pas. O internet gitti abi ya.
Oha sen çok havalısın.
O bak benimki de gitti.
İnternet gitti.
Benimki de 001 salise internete gidiyormuş Belhanda'nın.
Abi koşamadı.
İnternet gitti diyor. Ben bunu Meryem pardon.
Yani videolar mı izliyor ama işi gücü yok, bizim videolarımızı mı izleyecek?
Ben şimdi
Son. Senin sonunu
Ne oynuyor lan?
ahiretimize karışma.
Ne oynuyor
Oğlum
<laughs>
lan?
son senaryo.
Ha.
Yani son oğlu.
Kimle kim? Tottenham'lı.
Tottenham'la Wolverhampton.
Ya pis.
Hustur.
<laughs> Selim çok Madison.
Ben bugün full uzaktan gol atmaya çalışıyorum.
Zolan pası. Haydi. Oha.
Kırmızı kart.
Sarı verirsen elini.
Kırmızı kart. Lö.
Ya Leon'un üçüncü bacağını götüne sok. <laughs> Tamam sen oradan at, ikinci kabul ediyorum seni.
Çok mu komik ama?
Oy. Ya son. Senin ananı avradını şu an. Abi çıldıracağım ya.
Sakin. Rafinha.
Maddison.
Rafinha. Pardon.
Oğlum bir şeyde diğer önceki video kabul olsaydı var ya, Ahmet çok güzel bir gol atmıştı. Hatırlıyor musun? Onana.
Ama 2-2 bitmişti. Petrov'un annesi kurtulmuştu son anda. O Selim sayesinde Petrov da süre buldu. Çocuğu her maç Osimhen'i sakatlıyor.
Oğlum ama bir şey diyeceğim. Gerçekten Osimhen'i koy ya. Ay Petrov'u koy.
Ya Selim ne alaka amına sıfırıncı kadar o mı?
Sana ne oğlum?
O zaman bir daha sakatla.
Penaltı. Ya da Osimhen'le free kick. Oğlum Osimhen var ya Eyüp'ün maçlarında bir paslar atıyor Selim. Eyüp doğru değil mi? Eyüp annemin telefonunda ben turnuvayı kazandım.
De.
Kevin De Bruyne çıkardım. Benim orta saham var ya. Geçirilmez oldum. Hadi Osimhen.
Her cinsiyetinin bir meta anlamı vardı dostum. 30.
N'Golo Kante defansı çektim. Tam göbeğine koydum Kevin De Bruyne'u.
Ya Richarlison senin hocam bitirme. Hocam bitirme. Hocam bitirme. Hocam. Aman.
Messi kim diyor? Bu kim oğlum? <laughs>
Şimdi offside. Değilmiş.
Daxon. Köpek.
Köpeğin oldu. İt oğlu.
<laughs> Galeno. Hey hey.
Vursan oradan çek vur.
Ne çekeyim? Anlamadım market. Selim acıdım. Gaysi. Selim gibi. Biliyordum oraya atacağını. Tam gidiyordum.
Bak sen paşama.
Çocuğu.
Oy. Oy. Oy.
Onu yiyecekti tam. Anasını sikecektim. Vazgeçtim.
Hadi Messi.
Hadi Messi. Hadi Messi.
Aman Allah'ım.
Hadi Messi. Tüh be. Pink var arkadaş.
Ne oluyor? Yeter ya.
Yeter yok.
Oğlum sen Selim o nasıl gördün onu? O videoyu.
Hayır ben söyledim. Sonra bir anda gülmeye başladım. Görmedi videom.
Ama var ya öyle böyle değil. Eyüp bak ben gülmekten yanaklarım böyle şişti.
Chiesa uçtu amına.
Böyle yanaklarım şişti benim. Ben oyuna bakamıyordum.
Sonra ben bunu üçgendim. Abi o 3-2 arkadaşlar aşağıda.
Eyüp var ya her maç
Kırmızı kart.
ilk defa 9 kişi kaldım.
<laughs>
Anam defansım kalmadı amına.
Defansı kalmadı.
Dur dur.
Oradan gol atarsan.
Ananı ben alacağım. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Aha. Ananın eline ver. Ay ne?
Oğlum gerizekalı şunu yerine mesela şunu yerine değiştir. Peki en iyi defansın hangisi? Şu an bak çık bir dur.
He, en iyi defansım bu.
Şunu yerine şunu koyup şunu şuraya veya oraya çekeceğim.
3, 2, 1.
Ben.
Gördün mü Fatih Terim'i?
Ya.
Oha Selim.
O offside yok. <laughs>
Pezevenk nereden çıkardın sesi?
Ben istesem şu an gelebilirim anında.
Bana ne ama? Ben de sen İsolu.
90 sakatlandı.
Neydi?
56'lıkmış amın. Ya ene şansa sikeyim hep 50.
Oğlum İtoli sakatlanınca niye seviniyoruz? E şimdi Arda Turan kondisyon.
Bir şey. Babam bana hayvan oğlu hayvan derse babam hayvan mı?
Evet.
Ananı sikerim.
Gerizekalı baban diyor. Ben mi diyor?
Yine de uzatmalı gitti maç.
Ele le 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 ele le ele le ele le le ey le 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 le.
Hocam bitirme.
Hocam bitir bacının yolunu sikerim ha.
Sen bana sabır ver al. Bitirmiyor. Bitiriyor. Arda Turan kondisyon Di Maria'ya var ama.
Hep uzatmalara kalıyor.
Aa, tesadüfe bak.
Şimdi yine o yara gidecek. Bu sefer yamulacak olmayan. Mor değil pembe olacak. <laughs>
Siz ne konuşuyorsunuz lan öyle fısır fısır?
Bir şey konuşmuyor.
Sakso konuşuyoruz. Seversin. Ama yok.
Chiquinho gidiyor. Chiquinho. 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 Ya senin açacağın ortayı senin sülalen hariç her şeyi pardon. Ne demek?
Ya seni sikeyim ya. Sus.
Az koca yeterim ha. Nizola gidiyor. Nizola çekti.
Ne çekiyorum buna koyayım kaç saat diyor.
Ahmet Selim şu şutta C'ye basma. Yırtarım. <laughs> Yırtarım dağların günü.
<laughs> Ya bak nasıl
Ya yeter ya. Allah aşkına.
tahmin ettim ama fuck you. Ayağımı bırak. İp ayağımı bırak. Cinnetten miyim?
Oo Selim Enes'in ayağında.
Selim kim oğlum?
Selim mi? Oğlum Selim diyorum ama.
Fatih Sultan Selim. Ha. Süleyman değil miydi oğlum? Ne oluyor ya?
Fatih Sultan Mehmet lan oç.
<laughs> Fatih Sultan Selim.
<laughs> Fatih Sultan Süleyman. <laughs> O da Kanuni Sultan Süleyman ama.
Ha pardon. Wow!
Senin ben tarih bilginiz. Tarih.
Saldım.
Gülme krizine girdim.
Ağzı açık ya.
Ya ben anlamam. Ay tövbe tövbe.
Tövbe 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 Enes ne diyorsun oğlum?
Tövbe. Ne oluyor?
Her like Enes'e bir dayak.
Lan gelmedi amın. Aha bak anneannesi bana söylesin.
Aa penaltılı.
Aa penaltı. Aa penaltı. Oğlum bak bana ne oluyor? Orta. Selim.
Bak anneannesi bana söylesin.
Bence penaltılarda Selim kazanacak. Şu Selim'in bir şansı var penaltılarda. Penaltı şansı var.
Direkt. Osman direkt.
Aklımı sen koru ya Rab.
Ne yapıyorsun amına?
Eleleleley, ey, eleley, eleley, eleleley.
Yes.
İşte bu 3-1.
<laughs>
Of salı 2 ders beden. Salı son 2 beden.
Bizim de pazartesi son
Cuma'ya kadar beklememe gerek yok. Ders programı değişmiş.
Bizim de salı son iki beden.
Bak.
Benim de pazartesi son iki beden.
Cuma 3-4'tü. Şimdi yeni ders programı salı 2 salı şey.
Yes!
7-8 7-8 7-8 7-8. Sağ sağ. Aklımı sen koru ya Rab. Arkadaşlar Enes osuruyor. Buradan Ece Altar'a Enes osuruyor. Ve
Atarsam kazanıyorum.
Ya oğlum.
atarsan oğlum devam ediyorum ha.
Onu.
Gol değil her şeyi amına koyacaktım.
Aklımı sen koru ya Rab. Ya.
Yes!
Kurtardı pezevenk.
Yes! Yes! Amını delerim böyle.
Evet arkadaşlar, Enes'le benim maçıma geçelim.
Arkadaşlar bu arada ben ikinci olamadım herhalde.
Hayır olabiliyor oğlum, hayal şansın var.
Hayır bak olamıyor bak şimdi.
Ben Enes'i yenersem.
Olamıyorum lan. Bir
Hayır oğlum.
Ben 38 puan oldum.
dakika dur.
Tamam.
37 Senin 34 puan.
Yok 40 puan. Evet.
Aa.
Oğlum sen yanlış şey yazdın.
Ne?
Oğlum sen Eyüp sen Ahmet'e Enes'e yazdın.
Ha?
Enes'e Ahmet'e yazmışsın 15. haftada.
Salak.
<laughs>
Şimdi ben 38 oldum.
Bir şey olmaz.
Şimdi Eyüp beni yendi. Selim Eyüp'ü yendi. Ne oluyor?
Yok sen 38 puan değilsin, sen 40 puansın.
Sen videoyu durdurdun mu gerizekalı? Videoyu durdurdun mu?
40 puansın. Dur videoyu durduralım arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Enes maçı hükmen kaybetti ve öncesinde bunu söylediğimiz için Enes 3 puan kaybetti. Bu yüzden Enes 35 puana düşürüldü. Ahmet 34 puan. Her şey bu maça bağlı. Ben kazanırsam Ahmet 3. Enes 2. Ahmet penaltılarda kazanırsa gene Enes 2. Ama diğer türlü olursa Ahmet 2. oluyor. Bakalım kim ikinci olacak? Devam edelim. Evet aradım.
Evet ve maç başlıyor, o heyecanlı maç.
Ahmet'e karşı formum G G G G G.
Fans are in fine voice for this exhibition game, though it's not a competitive fixture.
Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim.
Both teams
Milan Santi, Başladı, Lovric, Hartman.
Arkadaşlar Eyüp geri döndü.
Ya. Hadi koş oğlum.
well timed then.
Ya.
Great defending.
Şu anda
Enes bu yüzden ikinci olamazsın sen ama.
To steal the ball.
Aa, Chiesa önde kaldı. Chiesa gidiyor.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Chiesa.
penaltı ya.
Penaltı. Penaltı kazandım.
Oh, the referee's given a penalty.
Ve kaleci Leka. Leka kurtardı penaltıyı.
Abi benim bu penaltılarda şanssızlığım şaka mı amına?
Oh, he did really well there.
Benim de şansım şaka mı? Şansım.
Şaka dedim.
Striker's ball. Surely now.
Oğlum atacağım.
Excellent defending to block the shot.
Bakalım.
İnternet gitti. Abi.
Şu an ileri bile atmadım ama.
Abi ama bak kendi kendine atacak birazdan. Ben saymam ki.
Keeper gets the game going.
Ya tamam oğlum. Al. Dur oy.
He's got the goal in his sights.
Bak sen orada.
Heh tamam şimdi geldi.
Çıktı o.
Çıkmadı o.
Pass.
Nasıl çıkmadı?
Kukuleyin hocam.
Lovric. Odin'e. Odin. Ay anasını ya.
Gomez.
Great determination.
Lovric kaldı. O.
Oh, arkadan müdahale ettim.
Nasty challenge there. Looks like he needs to go off.
Bir de sarı kart verdi şerefsiz. Sen ayağımla ne yapıyorsun? Aç.
<laughs> Kim girdi onun yerine? Villasanti mi?
Bilesin zaten ilk 11 mal.
Good interception.
Kim girdi?
Hala şeydi galiba.
Galiba.
Perfectly executed.
Ya Enes.
Buradan Enes'in arkadaşlarına sesleniyorum.
They're struggling to string their passes together.
Enes hep osurup. Utan utan
Great run by Chiesa.
Hayır.
Ya.
İşte bu Gomez.
He did well to win the ball back.
0-0 şu an. Ben penaltılara götürsem bile Enes ikinci oluyor.
They're moving the ball about
Ananı sikerim.
Hadi Nizola.
so well. And they could be in trouble here. Almost managing to beat the keeper.
Şara.
And Zola shoots.
Şara.
Ben uzatmalarda yensem yine şeyim değil mi? İkinci oluyorum.
Evet.
A short pass from the keeper.
Ha, tamam.
Şey gibi lan bu. 20 21 mi 21 22 sezonu mu ne?
Well read.
Galatasaray Beşiktaş şampiyonluk mücadelesinin hesaplamaları gibi bir şey ama.
He got that pass all wrong. That's not like him at all.
21-22'de oğlum biz 15. olduk ya.
Good defending.
Evet, şans.
He's knocked it long.
Bir tek vurduk.
Kukule'nin 10 pası Nizola, 10'da pası Messi. Ah be.
Yakabi.
Diakhaby with a tackle.
Adli. Verdi pasını Chiesa. Chiesa'dan Oydin'e. Oydin gidiyor. Oydin. Oydin sen.
Garcia tackles. He shoots.
Ah be Messi.
Finish was just off there and it's wide.
Arkadaşlar ikinci olamazsak da bir şey olmaz. Canınız sağ olsun, bizim taraftarlara söylüyorum bunu.
Senin ne taraftarın var amına. Ananı sikeyim.
Hadi hadi.
Surely now. A goal for
Gol
Kepa
Messi.
1-0.
ananı.
Kepa'nın hatasıyla 1-0 öndeyim. Hakem başlayacak ve ikinci yarı bitecek.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Yani iki yarı bitecek pardon.
We're back underway. So, we're ready to go again for another 45 minutes.
Kukule'nin onun pası. Flint onun da pası. Giassi onun da pası. Nizole geçmedi.
Safety first.
Hop Kepa'dan hata.
Ya sikerim internet gitti.
Oh, well timed. Surely now. It's Messi.
Abi Kepa vurmadı amına.
That's his.
Evet arkadaşlar. Ses kıstık. Allah inşallah sesimiz duyulmuştur. Niye?
İnternet gitti ama at şu kale kenarına.
Tamam hadi attım. Defansif oynayayım. <laughs>
Ben sana her atarım defans oynasan. Hepsinin abisi mafya.
Zola'nın pası.
Taç taç taç.
Giassi. Giassi topu oyunda tuttu. Onun da pası. O internet.
Almadım. Geri çektim şu an kendimi.
Heh tamam.
Taç.
Oo ama internet yani.
Ben geri çekildim.
Titreyerek koştum.
Tamam ben geri çekildim.
Ama ben bak orada tam ben orada değildi.
Beni ilgilendirmez.
Ben başka bir yerde titreyerek koştum oğlum.
Sen titreyerek mi amına koyayım?
Heh, çok güzel. Hı, çok güzel. Şimdi bir de gol yiyelim.
Chiesa gidiyor. Chiesa. Chiesa geçti rakibini.
Heh, çok güzel.
Chiesa gol.
İnternet.
2-2. Onu tutamazsın her türlü. Ben adamı geçtim ben.
Abi bir şey diyeceğim. Sen orada internet gitmeseydi bile şey oldu.
Adamı geçtim. Hayır. Ben adamı bıraktım orada.
Bak benim ikinci golümde şey var abi ya.
Ağlama.
Sen internet gitmese bile ben kapıyorum topu ve gol atıyorum.
Oğlum hani bir şey yoktu amına koyayım. Niye her şeyi ağlıyorsun sen?
İnternet abi.
Niye internet orada diye kapı kaptı amına koyayım. Ağlama bir ya.
Hop.
Abi bana ne? Hayır hayır, o gol olmaz.
Tamam. Tamam, taca attım. Bunu da unutma yani. Tamam. Bir daha şey yaparsan beni ilgilendirmiyor bunlar artık. Ağlamayacağım.
Şimdi ileri bir pas. Nilon pası. Hadi hocam lütfen. Pasımız. Nizol'a vur. Serbest vuruşta.
Lan kaymadım ki. Orospu çocuk, kaymadım ben, kaymadım.
Şimdi Messi vurdu kaleci Kepa.
Kepa. Attıkileri hocam. Lan Chiesa'nın kalmadı. Vitik vurdu. Chiesa. Kalk ayağa kalk orospu.
Oğlum ey benim maça beni salla.
Yürü lan. Ben herkesin kul hakkına girmem baba. Ya abi. Wright. Verdi Chiesa. Chiesa Woodrow.
Oo, internet gitti abi ya.
Woodrow da.
Abi pas vermiyor ki ya.
Selim lütfen ağlama bak.
Abi.
Yeter be.
Leka uzun dikti. Oh.
Woodrow gidiyor. Dakika 90 artı 3. Gol.
Kaç kaç?
3-2. Dakika 90 artı 3.
Abi bak var ya, ikinci golde.
Selim kaç tane gol atacaktım? Taca attım. Şeye attım.
İkinci golde Kepa şey yapmıştı.
Tamam sus.
İkinci golde Kepa şey olmasa bile, internet olsa bile şey olmuştu.
Tamam Selim.
Yine topu kaybedecekti. Bak valla.
Evet arkadaşlar. Ligimiz bitti. Şampiyon ben oldum. Diğer rakiplerimi tebrik ediyorum.
Şike var abi, şike.
Selim bir susar mısın?
Şike var.
Ha geri zekalı, ağlama ağlama. Daha videonun ortasında diyordun ya taraftarımıza bir şey olmaz. Üçüncü olsak bir şey olmaz diyordun. Bir sus amına.
Şike var arkadaşlar.
Lan iki tane golünü atmadım bilerek. Taca attım gittim dışarı attım. Sen mal mısın? Videoda gözüküyor.
İnternet var ya olsa
Aynen. Aynen tamam sus. Evet arkadaşlar, 1 Aralık'ta yani yarın DLS 2005 geliyor. İnşallah yeni bir sezonla, yeni bir sayfayla yeni bir sayfayla yeniden sizle olacağız. Şampiyon ben oldum.
şike var arkadaşlar.
Ahmet her zamanki gibi ağlıyor. Görüşmek üzere.